Dünyayı temsil eden küreye bakan bir okul çocuğunun ülke sınırlarını genellikle nasıl temel ve değişmez olarak varsaydığını düşünün. Buna karşılık bir tarihçi, ülke sınırlarının tesadüfen gelişen olaylardan ibaret olduğunu ve hikayemizin farklı bir şekilde de olabileceğini kolayca anlar. Bir kral daha bebekken ölmüş, Mısır'a kıran girmemiş ya da batan bir savaş gemisi savaşın yönünü değiştirmiş olabilirdi. Küçük değişiklikler üst üste binerek bambaşka dünya haritalarını ortaya çıkarabilirdi. Aynı şey beyin için de geçerlidir. Geleneksel ders kitapları nöronların bir kavanozdaki şekerlemeler gibi mutlu mesut dip dibe durdukları izlenimini verse de bu görüntü sizi aldatmasın. Nöronlar hayatta kalmak için birbirleriyle sürekli mücadele halindedirler. Tıpkı komşu ülkeler gibi sınırlarını belirler ve aralıksız kollarlar. Bu sınır ve sağ kalım savaşı sistemin bütün düzeylerinde kendini gösterir. Her nöron ve nöronlar arasındaki her bağlantı kaynaklar için bir diğeriyle mücadele halindedir. Bu sınır savaşları beynin ömrü süresince devam ederken haritalar kişinin deneyim ve hedeflerini beynin yapısına yansıtacak şekilde sürekli yeniden çizilir. Bir muhasebeci piyanist olmak üzere kariyerini bırakırsa parmaklarına ayrılan nöral alanlar genişleyecek, mikroskopi uzmanı olmaya karar verirse görme korteksi aradığı küçük ayrıntılara paralel olarak daha yüksek çözünürlük özelliği geliştirecek, kararı parfüm üreticiliği yönünde olursa da kokuya ayrılmış beyin alanları büyüyecektir.